Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım, Özgün Şef'in mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün de sizlere soğuk mezeler arasında olan en güzel tariflerden bir tanesini paylaşacağız. Bugün sizlere havuç tarator hazırlayacağız. Havuç tarator için gerekli malzemelerimiz bir kase yoğurt, üç çorba kaşığı mayonez, bir tutam dereotu, beş yüz gram havuç, iki tatlı kaşığı tuz, üç çorba kaşığı zeytinyağı, iki diş sarımsak. Malzemelerimizi saydık. Şimdi hazırlamaya geçelim. Evet değerli takipçilerim, öncelikle malzemelerimizi saydık. Ardından havuçlarımızı rendeliyoruz. Evet, havuçlarımızı tel tel rendeliyoruz. Evet, havuçlarımızı rendeledik. Şöyle bir göstereyim şu şekilde. Şimdi de bu havuçlarımı zeytinyağında kavuracağım. Evet değerli takipçiler. Evet, öncelikle yağımızı şöyle tenceremizin içerisine döküyoruz, zeytinyağımızı. Biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Ardından havuçlarımı ilave edeceğim. Evet, yağım ısındı. Şimdi havuçlarımı ilave ediyorum. Evet, yaklaşık bir dakika boyunca kavuracağım. Ardından altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Daha sonra yoğurtla birleştireceğim. Evet, yaklaşık bir dakika boyunca kavurdum. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Havuçlarımı soğumaya bırakıyorum. Evet değerli takipçilerim, öncelikle sarımsağımızı hazırlıyoruz. Sarımsağımızı havanın içerisine koyduk. Şöyle çok az bir şey de tuz ilave ediyorum. Ardından dövecek yardımıyla güzelce sarımsaklarımı eziyorum. Evet, sarımsaklarımı güzelce ezdim. Şimdi diğer yoğurt malzemelerimi ilave edeceğim. Evet, yoğurdumu geniş bir kabın içerisine boşaltıyorum. Ardından üç çorba kaşığı mayonez. Evet, yoğurt ve mayonezimizi geniş bir kabın içerisine koyduk. Ezmiş olduğumuz sarımsağımızı da ilave ediyoruz. Şimdi tuzumu ilave edeceğim. Evet, tuzumu da ilave ediyorum. Evet, malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Havuç tarator için. E, havucumuzu da rendelemiştik. Biraz soteledik. Şimdi soğumaya bıraktık onu. Şimdi soğuyan havuçlarımızı getirip hazırlamış olduğumuz karışımın içerisine ilave edeceğiz. Evet, yoğurdumuzu, mayonezimizi ve tuzumuzu, sarımsağımızı karıştırdık. Şimdi de soğutmuş olduğumuz havuçlarımızı birleştiriyoruz.
Evet, şimdi bunları karıştırdım. Şimdi biraz da dereotu içerisine doğrayacağım. Evet, dereotumu ince ince kıyıyorum. Şöyle çok ince olması gerekiyor. İnce ince kıymış olduğum dereotunu da havuç taratörüme ilave edeceğim. Evet, doğramış olduğum dereotunu da ilave ediyorum havuç taratörümün içerisine. Şimdi güzelce karıştırıp birbirine yediriyorum. Evet, hazırlamış olduğum taratörümü geniş bir kabın içerisine, şöyle salata kabın içerisine boşaltıyorum. Görmüş olduğunuz rengini, hani yağda kavurduk ya, soteledik. Asıl rengini işte o zaman alıyor. Yani biz bunu hafif soteliyoruz ki havuç sulanma yapmasın, suyunu salmasın ve biraz da rengini yağa vermiş olsun. Evet, şöyle havuçtan yapmış olduğum laleleri köşelerine bırakıyorum. Bir dahaki videomda da sizlere zaten bu dekorları paylaşacağım. Havuçtan laleler, turptan güller, bunlarla ilgili paylaşımlarda da sizlerle bulunacağım. Şöyle dereotumu da üzerine güzelce ilave ediyorum. Salatamız hazır. Eğer ki tarifimizi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.